Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili yay, oğlak, kova, balık arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için bir Ekim on Ekim arası ex partner tarot açılımı yapacağım. Gidenler dönüyor mu? Küslerde barışı var mı? Barış yoksa da, dönüş yoksa da akıllarından, kalplerinden ne geçiyor? Ne düşünüyorlar? Düşünceleri nelerdir? Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. Yay, oğlak, kova, balık burçları için. Ben bu arada kartlarımı karıştırırken özel açılım isteyen arkadaşlarım videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaralarımdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımdır. Bu burca özel açılımlar bunlar sevgili arkadaşlarım. Şimdi yay arkadaşlarımdan başlıyorum. Direkt sürprizler geldi. Sevgili yaylar ve karşı partnerleri. Bunlar burcu özel. En neti tabii ki kişiye özel olandır. Sevgili arkadaşlarım, sevgili yay burçları. Evet, sevgili yaylar. Gelecek planlıyorsunuz, sürprizi gelecek, sürprizler bekliyorsunuz, sürpriz güzellikler bekliyorsunuz. Bir anda bir sürpriz olsa da, güzellik olsa da şöyle sürprizli, güzel bir geleceğe doğru uzansam istiyorsunuz. Karşı partner yalanlardan, sorumluluktan kaçarken ortak noktaya bakıldığında ortak noktada da evini, yuvasını seven bireyler haline alıyorsunuz. Tamam, bunu da aldınız mı aldınız. Karşı partner yenilenmeye, doğuşa doğru gidiyor. Siz ortak nokta anlaşması yapmak isteyeceksiniz. Ortak nokta anlaşmasını yapmak isterken de yine sıkıntılar baş gösteriyor. Bir yerde de bandajlardan sıyrılmanız lazım. Çünkü çevrenizi sarmışlar, çıkışınız yok gibi duruyor. Bu vaziyet nereye doğru gidecek bir bakalım sevgili yaylar. Sizler değişim yaşarken karşı partner geçmiş hataları değerlendirmeye çalışacak. Kim geçmişte hata yaptı? Siz onaylanmak isterken karşı partner korkular içerisinde, endişeleri var, ikilemde, biraz da ikilemde kalacak. Onaylasam mı, onaylamasam mı gibi. Siz bir şeyleri kabule geçerken, şanslı yere doğru gider, gitmeye çalışırken, biraz da dikkatli olmalıyım derken karşı partner ne yapıyor bu durumda? Evet, o da sürpriz istiyor. Bu da gelece- sürprizli gelecekler planlamaya çalışıyor. Ortak noktaya bakıldığında evet, güzel, güçlü, güçlü uzlaşmanız var, barışınız var. Bir uzlaşma durumunuz var sevgili yaylar. Uzlaşma durumunuz görülüyor. Ateşlerden canlılık var her iki tarafta. Her iki tarafta birbirine el uzatmaya çalışacak. Gördüğünüz gibi uzlaşma, güçlü adımlar atmaya çalışacaksınız geleceğe dair. Işık işçisi diyor meleğim. Sizler için ışık işçisi.
Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap diyor. Yay ve karşı partnerlerine güzel uzlaşmalarınız var. Güçlü adımlar atmaya çalışacaksınız en azından. Birbirinizin fikirlerini onaylamaya çalışacaksınız. Bence de öyle yapın. Güzel çıktı çünkü. Sevgili arkadaşlarım, elbette en net açılım kişiye özel açılımdır sevgili arkadaşlarım. Özel açılıma bekliyorum sizleri. Şimdi sıra geldi oğlaklar. Özel açılım isteyen arkadaşlarım bana WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, oğlaklar, güzel oğlaklarım benim. Evet, oğlak burçları mutlu aşk planlaması yaparken tam mutlu aşk istiyorum, geleceğe dair mutlu aşk istiyorum, tam şöyle bana göre olan yoluma çıksın derken karşı partner bir şeyleri askıya almaya çalışmış, zorunlu misafirperverlik gibi bir şey, kendini köşeye çekmiş, dinlemede üç kılıcını aydınlatmış, bir tanesi sıkıntılı bir vaziyette yatağın altında beklemede, o da kendini duaya vermiş. Dua içinde siz de aynı dua ediyorsunuz sevgili oğlak ve karşı partneri. Ortak noktaya bakıldığında seçim güçlüğü var. Seçim güçlüğü, biraz da kötü alışkanlıklarımdan kurtulmam lazım gibi düşünceye, duygulara kapılacaksınız sevgili arkadaşlarım. Bu noktaya gelindiğinde karşı partneriniz bir şeylere kabule geçme durumları var. Kabullenmek isteyecek bir şeyleri, şanslı yere doğru gitmek istediğini belirtiyor. Ruhen, beynen, kalben. Siz değişimler yaşayacaksınız. Karşı tarafa haber gönderme durumlarınız da var. Karşı tarafa haber gönderirken, bu değişimleri yaşarken ortak noktada güçlü enerjiler, maddi manevi güçlü enerjiler var ama burada da bir kalp sızısı, kalp ağrısı var, bir şok durumu var. Bakayım bu vaziyet nereye doğru gidecek, bir bakalım. Sevgili oğlaklar, siz manevi destek beklerken, maceraya atılmak isterken karşı partnerde güven sıkıntısı meydana gelebilir, güven isteyebilir, batıl inançlara doğru yönelme durumları meydana gelebilir. Siz bir şeyleri gizemde tutarken veya bir şeylerden kuşkulanırken karşı partner canlanmaya, biraz da size karşı kılıcını kaldırıp çarptı çarpacak gibi bir vaziyet haline bürünüyor. Siz sorumluluklar altında ezilirken, önünüzü göremezken karşı partner sürprizler bekliyor. Sürpriz, sürpriz gelsin diyor. Evet, barışlarınız var. Ortak noktaya bırakalım. Bir anda ani bir karar.
Evet, sabırla bir şeyleri elde etmek isteyeceksiniz. Ani bir kararla barışlar geliyor. Evet sevgili oğlaklar, başardın diyor meleğim. Barışınız geliyor. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkart sevgili oğlak ve karşı partnerleri. Evet. Biraz sıkıntılı gibi dursa da barışlarınız var sevgili arkadaşlarım. Önce sıkıntıları aşmaya çalışın. Ardından gelecek planlarsınız sevgili oğlak ve karşı partnerleri. Önce sıkıntıları bir aşın. Sıkıntıların kaynağına inin. Nereden kaynaklanıyor? Nereden geliyor? Neyin nesi? Şimdi sıra geldi sevgili kovalar ve karşı partnerleri. Evet. Kova. Kova burçları gereksiz bir korku, endişe içinde, kaybetme korkusu var. Değneğine sıkı sıkı sarılmış bir vaziyette. Bazılarını ailesini de arkasına almış. Ailesini arkaya almış. Sevdiği insana da sıkı sıkı sarılmış. Gereksiz endişe, korku duymakta Kova burcu. Kartımız der ki korkuya gerek yok, sen zaten zaferdesin der. Karşı partner ise barış eli uzatma durumunda, size barış eli uzatmak isteyecek. bir Ekim on Ekim arası ortak noktaya gelindiğinde her iki tarafta beklemede. Uzaktaki, ufuktaki gemiyi bekliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Buraya bakıldığında güçlü enerjilerle donanacak sevgili kova burçları. Doğurganlık, maddi manevi güçlü enerjilerle donanırken karşı partner tekrar ikinci kez size barış eli uzatmaya çalışacak. Buraya gelindiğinde ise dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli. Her iki tarafta iktidar sahibi, güçlü, keskin bir vaziyetteyken Kova burcu olayı bitirmeye doğru giderken, artı yanı sıra da güneş öncesi karanlığı yaşarken karşı partnerde de sıkıntılar baş gösterecek. Bir şeyleri askıya almak isteyecek ya da hani acele etmeyeyim gibilerden karşı taraf sıkıntılarını atsın. Kendinizi kayıpta hissedeceksiniz bu vaziyet karşısında sevgili Kova burçları. Karşı partner sürprizler yapmaya çalışacak. Siz de bir anda atağa geçiyorsunuz. Ortak noktaya da bir bakalım. Ortak nokta neymiş? Ortak noktada ortak nokta anlaşması geldi. Çok güzel. Bozmayacağım daha fazla. bir Ekim on Ekim arası zaten ortak nokta anlaşmalarınız meydana gelecek. Güzel yere doğru gideceğiz. Zaten şuradan buradan anlaşılmıştı. Sana yardım ediyoruz diyor meleklerimiz. Sana yardım ediyoruz diyor sevgili Kova'ya ve karşı partnerine. Yalnız değilsin. Bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor.
Ortak nokta anlaşmalarınız geldi bile sevgili kovalar. Bir evini, yuvasını, birbirini seven bireyler haline alacaksınız. Çok güzel geldi. Şimdi sıra geldi balık burçlarımıza. Tabii ki en net açılım kişiye özel açılımdır sevgili arkadaşlarım. Özel açılım isteyen arkadaşlarım WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Balık burçları. Evet sevgili balık burçları, sizler sürprizli gelecek planlaması yaparken karşı partner geçmişi örtü çekme durumları içerisinde. Geçmişi örtüyü çekiyor. Hem bir yerde de aşk isteme durumları var. Yeniden aşık olmak da istiyor. Aşk duymak da istiyor. Cıvıl cıvıl olmak da istiyor. Bu noktaya gelindiğinde ise her iki tarafta başarılı, hem başarılı hem başarısız bir vaziyet halinde. Buraya gelindiğinde ise sevgili balıklarımız yine aynı şekliyle mutlu aşk planlaması yapıyor. Burada mutlu gelecek planlaması yaparken burada da mutlu aşk planlaması yapıyor. Mutlu aşk, ebedi doyum, mutluluk, güzellik istiyor hayatına. Buraya gelindiğinde ise geçmişi örtüyü çeken karşı partneriniz bir anda delilik yapma, bir anda karar aşamasına geliyor. Buraya gelindiğinde ise batıl inançlara yönelme ve ardından da güven problemi birazcık sizlerde sıkıntı meydana getirebilir. Her iki tarafta güven isteyebilir. Birbirinize güven sağlayamayabilirsiniz. Bakayım bu vaziyet nereye doğru gidecek. Sevgili balıklar, melankoli, kırgın, birazcık dargın gibi kırıklık yaşarken karşı partner ne yapıyor? Arkasını dönmüş, aradığımı bulamadım, gidiyorum ben diyor. O bunu yaparken balık korkuya bürünüyor. Korkulu hal, hırs, kaybetme korkusunu yaşarken karşı partner verici, bir türlü affetmeyen, afsız ama yüzde elli yüzde elli hem dönüşü var hem arkasını dönmüş bir vaziyet içerisinde. Balık burcu patlama, kalp, şok etkilerini yaşarken karşı partnerde kötü alışkanlıklarımdan kurtulmam lazım derken bir türlü de seçim yapamıyor. Seçim güçlüğü var. Fikirleri vardır. Değişik değişik fikirler aklına gelebilir bu ilişkiyle ilgili. O fikirlerde bir türlü seçim yapamayabilir sevgili balık burçları ve karşı partnerleri. Balık burcu sıkıntılarını arkaya atmış huzur arayış içerisinde iken karşı partner kendime yetiyorum aslında ama neden mutluluktan, aşktan ben mahrum kaldım diyor. Ortak noktaya bırakıldığında ise biraz evet yerle bir olma durumları, güneş öncesi karanlık gibi yaşama durumları, biraz sıkıntılı, sakat bir ilişki gibi.
Karşı partneri kaybetme korkuları içerisinde olmalar veya ailesinden birilerini kaybetme korkusu duyabilir balık burcu bireyleri. Karşı partner bazı şeyleri sabra verirken ortak noktaya bırakıyoruz. Yine askıya alıyorsunuz bir şeyleri, bir şeyler askı, uzun vadeli planlar vesaire derken yine tekrar atacağım ortak noktaya. Onay, onay istiyorsunuz. Onay verilecek mi? Sorumluluk altında ezilme, önünü görememe, hayır diyememe durumları. Sevgili balıklar, evet değişimleriniz var. En azından değişimleriniz var. Birbirinizin cazibesi altındasınız sevgili arkadaşlarım. Değişimler var, haberleşmeleriniz var en azından. Ne kadar anlaşmayı sağlayamıyor olsanız da bir haberleşme durumlarınız var. Ne diyor meleğim? Balık burcuna ve karşı partnerine coşkuyla atla diyor. Coşkuyla atla. Gerisi gelecek, korkacak bir şey yok. Coşkuyla atlayın, gerisi gelecekmiş sevgili arkadaşlarım. Efendim bu açılımımızın da sonuna geldik. En net açılım elbette kişiye özel yapılan açılımdır. Benden özel danışmanlık isteyen veya özel açılım isteyen sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, videolarımızın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Özel açılım isteyen sevgili izleyenlerimiz, özel açılım istiyorsanız eğer Şengül'den istiyorsanız sevgili arkadaşlarım, videolarımın altında bulunan WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmındaki WhatsApp numarasından Şengül'e ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki videolarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Seviyorum sizleri, sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Hadi bye diyorum.